Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Yolda yeni bir günden hepinize merhaba. Neredeyiz? Mardin Midyat e, Ziyaret Köyü'nde bir gece geçirdik. E, türbe ve caminin orada kaldık. Bir sahabe türbesiymiş. Oraya gelenler o ziyarette kurbanlar, adaklar kesip e, yemekler kaynatıp hayır yapıyorlar. Biz de orada bir gece kaldık. Sabah kalktık, toparlandık, kahvaltı yaptık. Hava çok soğuktu. İyi ki de orada kalmışız. Ee, şu an saat dokuz gibi, biraz geç kalktık, gidiyoruz. Tepedeydi hemen. İndim, telefonun hafızası doluydu. Şey, kameranın çekemedim, onu aktar dönder. Aşağıya indik artık. Şimdi aslında yemek yapanlar vardı. Bekleyin yemek yiyin de öyle gidin diye ama çok vakit geç olacaktı. Kalmadık. Gidiyoruz e, Mardin Ömerli'ye doğru. Güzel bir yer. Yapanlardan Allah razı olsun diyelim. Haydi bismillah yola düşelim. Yine ara yollardan gidiyoruz. Ana yola çıkacağız birazdan. Haydi hayırlısı. Abi neydi o bizim kaldığımız sahabe türbesinin adı? Muhammed Ensari.
Muhammed Ensari. Arada bir şey daha var ama Muhammed Ensari diyelim.
Ona bakarım.
Ensarilerden. Ebu Ensari var ya hocam.
He.
E, bu Peygamber Aleyhisselam'ın Medine'ye geldiğinde evi ziyaret eden ailedenmiş bu.
Dinde misafir edenler ağırlı. He.
Hani bir kabri de İstanbul'da var ya, El Ensari.
Evet.
O sülalesindenmiş bu. Rivayet öyle.
Fetihler zamanında buraya geldiğinde burada şehit düşmüş.
Evet. Halid, aynen Halid bin Velid'in e, buraları e, fethi geldiği zaman burada şehit düşüyor.
Ordusuyla. Hmm.
Kabri öyle.
Eyvallah. Ha. Ya sardık yine yokuşa. Aradan toprak yol bulduk, sevinirdik ama yol yokuş çıktı be gülüm. Hey, hey. Hadi bakalım. Evet, çıktık bir tepeye. Muhtemelen ıı, petrol boru hattı, doğalgaz boru hattı falan geçiyor burada. Çünkü yol böyle dümdüz açılmış hat boyunca. Sağda Alıçlı köyü var. Onun önünden geçip gideceğiz herhalde.
Bak nasıl yapacağız biliyor musun? Şöyle yarayacağız gideceğiz ha.
Devam ha.
Otoyolu yarayacağız gideceğiz. Ta şu arkadaki caminin oraya. O köyü ancak bir şeyler yapabilir.
Gidelim bakalım abi.
Alıcı içeride sağda kalıyor.
Öteki de Anıttepe mi?
E orası Anıttepe.
Tamam.
Bizim var ya e, seyyah çek.
Evet, elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz abla.
Ablalar. E,
Allah bol bereket versin inşallah.
Yani biraz daha verirdim de.
Yok vallahi biz anca bunu taşırız. Sağ olun, yeterli. Yeter yeter, hiç dert etme abla. Seyyah Ömer diye YouTube, Instagram. Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Unutmayın, Seyyah Ömer yazarsanız bu. Sen video çektin mi?
Çektim.
Ee, bir haftaya, bir hafta on güne burası çıkar. Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Sahiplerim bize bak üzüm verdi ha. Seni de alıp gideriz ha. Şş. Ne yapan kız? İyi misin? Konuşacak neredeyse, bak ağza bak. Hadi kendine iyi bak. Fazla yük yüklettirme kendine ha, tamam? Görüşeceğiz. Tschüss. Alıçlı köyünün kenarından geçiyoruz. İçinden geçmeyeceğiz. Şöyle bir bostan içine gölet gibi yapmışlar. Üzüm yiye yiye geldik abi, sağ olsunlar. Tarladaki ablalar bize üzüm verdiler. Güzel bir görüntü olmuş abi. Güneş vuruyor suyun üstüne.
Evet. Şurada e, doğal bir gölet oluşmuş.
Alıçlı köyünün çıkışı ve Anıttepe köyünün de girişi hemen hemen asfalta bağlandık. Aslında karşıdan toprak yol devam ediyor bu boru hattı ama biraz ana yoldan gidebiliriz. Oh! Çok gürültü var. Ha, yumurta çiftliği. Bu bize bir şey yapmasın. Selamünaleyküm. Oo, sakin ya. Merhaba kardeşim. Sakin olun, sakin. Benim de bir köpeğim var ama evde şimdi. Adı Yoldaş. Yumurta fabrikasında çaya davet edildik arkadaşlar. Mardin Midyat yolunda Artuklu Yumurta sağ olsun sahibi bizi yoldan çevirdi. Sahibinin oğluymuş. Artuklu Yumurta'da bir çay içtik. Yolumuza devam ediyoruz. Zamanımız yok, şu içeriği, üretim süreçlerini göstermek isterdim ama şöyle. Burası son çıkış yeri. Kolay gelsin.
Mardin Savur ilçesinin yolun ayrımındayız. Köylere de gidiyor. Savur on dokuz kilometremiş. Anıttepe köyüne geldik. Köyün içine girmeye yine gerek yok. Küçük bir yer. Çünkü çıkışta bir e, çay bahçesi haritada gördüm. Açık kapalı bilmiyorum. Gidelim orada bir istirahat ederiz. Hava yeni ısındı, montu çıkardım. Öyle çekirdek çitle çitle gidiyoruz abi. Çay ocağı diye hedeflediğimiz yer yine kapalı çıktı. Herhalde bu mekanlar sezonluk abi. Bari internette kapalı diye yazın ya. Güzel de yermiş ama kilitli.
Şimdi hocam.
Saat bire çeyrek var arkadaşlar. Yürüyoruz. Ömerli'ye doğru yedi nokta iki kilometremiz var. Yol dar, gürültülü, video kaydı pek almıyorum. Düz yürüyoruz. Hafif iniş çıkış, yol devam ediyor. Solumuzda bir Yaylatepe diye bir köy var. Hafif içeride minaresi görünüyor. Girmeyiz, düz devam ediyoruz. Ee, sabah böyle bir zeytinyağlı kahvaltı yaptık. Geç kalktık biraz. Onun enerjisiyle öğleni biraz geç yiyeceğiz. Yoldaki mekanlar kapalı çıkınca hedefe Ömerli'yi koyduk. Gidiyoruz. Bir de yolda yediğimiz üzümler, çekirdek yiyerek serin serin gidiyoruz abi. Ee, güzel soğuk bir rüzgar esiyor. Muhtemelen Mardin merkeze ve Kızıltepe'ye inince hava ısınacaktır. Normalde durduğumuzda hafif böyle kollarımızı üşüten bir ee, serinlik var. Hadi gidelim, şurada bir rampa daha çıkacağız. Necip abim mola vermiş. Oturak biz de. Bir araba durmuş. Tek karşı şeritten girdi oraya araba. Köye mi girecekti? Yok, muhabbete durmuş. Heh. Bir yokuş çıktık. İnşallah bundan sonrası iniştir. Serçava! <laughs> Serseran Serçava.
Hayırdır, nereden geliyor, nereye gidiyor?
Çok uzun yoldan gelirim ağam. Gezdiğim gördüğüm bana kalsın.
Atla sırtına götüreyim.
Ben sana derdimi anlatayım.
Hayrola.
Hayırdır, ayaklarım ağrıyor. Ey, de gidek be hadi.
Hadi, hadi Allah, Allah yolunu açık etsin.
Amin.
elliye beş kilometremiz kaldı.
Yani aynı anda video açmak zorundayım.
He. Yokuş aşağı iniyoruz ama bir de çıkışı var. Nasip artık, hadi gidelim. Yürüyen ağam geliyor bak, usul usul. Arada böyle açılıp gidiyoruz. Sonra yani yolun durumuna göre yürünecek gibiyse iki kişi yan yana yürüyoruz. Çok dar ve işlek bir yol. Burada da bir güneş enerji sistemi varmış. Karşıya yeni kuruluyorlar. Bir yokuşumuz var, ince oraya çıkalım bakalım. Sanırım son yokuştu bu. Asfalta vurmuş fena güneş gözüme de vuruyor. Öyle böyle Ömerli'ye yaklaştık. iki kilometre var. Şu tepeden aşağıya sallanacağız mı? Muhtemelen. Saatimiz kaç ki? Yol çok sıkıcıydı ya. Saat ikiyi kırk geçiyor. üçe gelmiş. Aynen tam biz varınca yavaş arkadaş, yavaş ya, yavaş ya. Nereye gidiyorsunuz bu kadar hızlı? Biz varınca muhtemelen akşam olur. Kamp zamanı gelir. Oy. Bakarız duruma göre bir yere yatarız ya. Ömerli ilçesinin giriş tabelasına geldik abi. Burada bir yemek yemek için bir yer bulursak bayağıdır açız. Bir adaşım vermiş buraya adını. Hadi gidelim çarşısına fazla bulma. Merkeze doğru yaklaştık. Tepelik bir ilçeymiş Ömerli ama güzel. Bir deresi var herhalde, akmıyor. Yol üstü bir lokanta tavsiye ettiler. Yemek kalmışsa güzeldir diye. Orayı bulalım inşallah. Şöyle dere kenarı güzel bir parkı varmış ama belki akşam için bize yer olabilir. Çarşısına doğru giriyoruz. Bir cami var. Arkada bir cami daha. Dört minareli. Cami kıyısı bu park hoşuma gitti. O kahvehane de var karşıda. Ama açız. Önce bir karnımızı doyuralım. Hele bir de sulu yemek bulabilirsek. Telif abi şu camide bir mola verelim. Selamünaleyküm.
Haritadan bir lokanta buldum. Yorumları güzel. Orayı da önerdiler zaten esnaf. Selamünaleyküm. Başka da yokmuş sulu yemek yapan. Eğer sulu yemeği hala kalmışsa oraya bir gidelim. Yani öyle güzel bir yere benziyor ya. Şurada büyük bir camisi var. Hadi bir oraya bulalım. Belediye binası burasıymış. Çay ocakları, kafeler var etrafında. İyi iyi. Hemen şu caminin altında galiba lokanta. Etrafta da çok köpek var ha. İyi bakıyorlar mı size burada? Hey! Koca kafa! Bana bak, bana buradayım. Hiç umurumda değil. Heh, karşı herhalde. Kılıçlar lokantası. Gel abi gel. Esnaf lokantası falan da yazıyordu, bakalım. Döneri var ya, sulu yemeğe bitmişse de bir bakalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Abi sulu yemeğiniz kaldı mı?
Sulu yemeğimiz var.
Ya bir şey bakalım abi, karnımızı doyurak ya.
Kıymalı yumurtamız var. Sebzeli orman kebabımız var.
Dur bir bakayım abi. Dur. Kılıçlar lokantasındayız. Ee, haritada yorumlarında okuduğumun bir kat daha fazlası. Hem leziz hem güler yüzlü e, çalışanları ve uygun fiyatlarıyla çok güzel, çok beğendik.
Vallahi ben böyle yüzü gördüm ama dikkat etmedim ben orada şey yaptım. Ama caminiz güzel.
Abi elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olasın.
Seyyar değil, seyyah yazacaksın kardeş. Sey...
Seyyar olur mu ya? Seyyar
O da aynı. Seyyah Ömer diye yazdım mı şu.
Abi ben çekerim videonuz bir buçuk ay sonra düşer.
Hı.
Ama bu abi çekerse bir haftalık durar.
Abi çektim bile. Selamünaleyküm. Siz buranın çalışanlarısınız galiba.
Aynen.
Elinize sağlık. Yemeklerinizi yedik. Çok teşekkür ederiz. Size de afiyet olsun. Çok memnun olduk.
Bizi çeksenize hacı.
Ne adın? Dur oraya araya bir Y eksik koymuşum. Heh, şudur. YouTube'dan da takip edin. Videolar YouTube'da yayınlanacak, tamam mı?
Tamam, bizi bizi bir çeksene bizi.
Abi şu an çekiyorum zaten. Kayıtta şu an. Ha, elini salla. Tamam. Senin isim neydi?
Ekrem.
Ekrem abim. Çok memnun oldum. Hakkını helal edersin.
Helal olsun.
Ne Ekrem?
Balyoz Ekrem.
Balyoz Ekrem. Aman ha, korkarız ha. Abi senin isim nedir?
Hüseyin abi.
Ne?
Hüseyin.
Hüseyin abim. Eline koluna sağlık. Ta Hep lakap takmışsınız ha size. <laughs> Deme öyle ya. Hadi kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Sağ olun.
bin beş yüz metre.
Tezgahlarda zeytinler, bunlar nereden gelmiş ya? Derik zeytini elli T L. İyiymiş. Bayağı da büyük taneli ha. Derik zeytiniymiş bu. Vay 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 vay. Sucuklara bak. Ömerli Merkez Camii.
Dört minareli cami hoş.
He, burası mıymış o uzaktan gördüğümüz yer?
Burada Aziz Salim, Oral ve çocukları hayratıymış.
Evet, Ulu Cami. Gidiyoruz, Ömerli'den çıkmaya çalışıyoruz. Bir kenara herhalde kamp kurarız ya. Bir iki esnafla dükkanın ayakta muhabbet ettik. Ekmeğimizi aldık. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bir hastane, devlet hastanesinin bahçesi müsait gibiydi. Belki oraya, belki bir yol kenarı cam ya da boş bir arazi. Kamp kurarız ya, bir yerlerden gelir herhalde. Ya nasip diyelim bakalım. Şehrin çıkışına bir varalım. Saatimiz ne çok A yüz bir BİM varmış burada ya. Küçük bir ilçede bu üçüncü BİM. Saat, saat, saat. Saat on altı otuz dokuz. Beşe kadar bir yer bulmak lazım. Nerede kaldın ağam be? Ha, muhabbete dal dedim marketin önünde. Geliyor. Bir yüz metre sağa döndüm. Bir cami, kamelyaları, yanında boş dükkanlar ve devlet hastanesi. Onun da bahçesi müsait gibi. Ha, karşıda da bir hastane kantini diyor. Çay içme yeri de var sanki. Karşıda lojman mı? Lojman. Biz sanki buralarda bir yerde kalır gibiyiz ya. Bir değerlendirelim. Hele gel adam gel. Şuraya bir oturalım önce. Hazreti Ömer Camii'ne geldik. Kapıları kapalı. Sadece biraz seccade bırakmışlar dışarıya. Belki şu köşede metimizle mi yatsak? Üşür müyüz? Bilmiyorum. Çadır kuracak bir yer mi bulmalıyız? Belli olur az sonra. Gün batmaya yaklaşıyor. Saat beşi geçti. Havada ince ince ayaza büründü. Ömerli Belediyesi Davut Demircan Parkı'ymış. Burada biraz oturduk. Bir fikir teatisi yaptık. Caminin önü betonlu. Altı da Kur'an kursuymuş. Yatırmazlar bu parkta, çok meydanda. Çadır kuramayız. Biz şöyle tekrar yola çıkıp yol üstü bir iki tane benzinlik gördük. Orayı bir değerlendireceğiz. Gün batmadan bir yere çadır kurabilirsek ne mutlu bize. De haydi gidelim.
Ömerli Belediyesi'nin spor kompleksine girdik. Yoldan kameraları görünce çadır kuracak müsait yer burasıydı. İzin istedik, tamam falan dedi ama bakalım bir değişiklik olmazsa şu yeşillik iyi gibi. Hele şuraya yükümüzü indirelim. Yani burası da olmazsa ee, zaten gece yürümek zorunda kalacaktık. Ama şurası iyi gibi. Dur bakalım. Son bir kapanış yaparız abi. Durumu bildiririm. Şimdilik iyiyiz. Arkadaşlar maalesef yine tahmin ettiğim gibi oldu. Ömerli Belediyesi bizi ee, zor durumda bıraktı. Tam girdik. Belediye encümen üyesiymiş. Kalabilirsiniz dedi. Güvenliğe söylerim birazdan kimliğinizi alır dedi. Tamam dedik. Tam çadır kurarken güvenlik geldi. O kimdir dedi. Kalamazsınız falan filan. Bir de bize diyor ki öğretmen evi var, gidin oraya. Sanki biz bilmiyoruz. Öneri veriyor bize. Dedim lanet olsun yerinize ya. Şurada bir aşık alanda kalacaktık. Tam çadırı kurarken ee, toplayın dedi. Biz de toplandık gidiyoruz. Muhtemelen şimdi gece yürüyeceğiz. Bu saatten sonra bir yer aramaya gerek yok. Hadi gidelim. Burada bir de ne o? AK Parti kongresi mi ne varmış? Bir şey varmış. Şöyle bir yer. Ya az önce gelseydiniz bari. Çadırı kurduktan sonra. Spor kompleksiymiş. Düğün salonu da varmış. Neyse hadi gidelim. Ömerli Gençlik Merkezi.
Ama ve lakin daha sonra görevliler geldi.
Hadi gidelim. Of, gece yürüyoruz. Şu an arabanın ışığıyla çekiyorum videoyu. Allah'tan yol geniş. Işık gitti. Benzinlik bulamadık. Böyle yeni yapılmış bir yol. Kenarları, şeritler iyi. Yol kenarında yürüyoruz abi. Gece gece fena değil. Keyfimiz iyi yani. Az gidelim bakalım. Arkamızdan ay güzelce yükselmeye başladı. Karanlık bir yoldayız. Yaklaşık altı kilometre sonra şu yönde gidiyoruz. Abim ışığını yakmış, zifiri bir karanlık. Ay biraz yükselirse yolumuz aydınlaşır. Ee, Şirin Evler diye bir köy görünüyor yol üstü. Belki orada uygun bir cami falan bulursak biraz uyuruz.
dokuz kilometre oldu. Saatte sekiz buçuğa varıyor. Gece yürüyüşümüz devam ediyor. Işıklı bir yola geldik. Savur ilçesinin dönüşü var az ileride. Burada da üstte de bir fabrika gibi bir yer mi var? Burada niye böyle ışıklar var? Sağda da köyümsü bir yer var. Haritada olmayan, adını sanını bilmediğim bir yer var. Şöyle ay da güzelce yükseldi, artık bize yardımcı oluyor ışık konusunda. Gidiyoruz herhalde üç dört kilometre mi, iki üç kilometre sonra mı ne bir yeşillik köy gelecek. Belki orada bir camide yatarız. Olmadı yine devam ederiz. Işıklı yoldan giderken tam ışıkların bitiminde böyle bir karaltı bir yer bulduk ama içinde de eski bir kanepe. Acaba geceyi burada geçirsek mi? Kenarlar tamamen kapalı olsaymış iyi olurmuş. Ama bir kısa mola verebiliriz. Şöyle kendimi de göstereyim. Halimiz bu abi. Yanlardan. Eyvallah, sağ olasın reis. Çok üşüyoruz. Hava iyi, ayaz esiyor.
Şu an.
Güzel görünüyor mu abi?
Süper abi ben.
Harikasın.
Abi sen de harikasın.
<laughs>
Kendine iyi bak. Hadi eyvallah. <laughs> Ben bu taraf, sen bu taraf.
Hadi bak.
<laughs>
Şuraya girip biraz oturalım abi de bakalım bir çaresine.
Bak bence ne yapalım biliyor musun?
Arkadaşlar burası Hop geçidiymiş. Rakımı bin, bin doksan beş. Tabelayı şimdi tersten gördüm. Şu karaltıda kalır mıyız acaba dedik ama kalınacak gibi bir durumu yok. Tepede bir fabrika var. Aşağı doğru da yol karanlıklaşıyor yavaş yavaş. Ve inişe geçiyoruz. Muhtemelen bundan sonra rakım düştükçe hava biraz daha ısınır. Kuytu bir yerde yatarız. Az kaldı. Az ileride de Ye- Yeşilliköy'dü değil mi?
Evet.
Yok. Başka neydi o? Bir, bir yer daha vardı. Yakın bir köy var. Belki de oraya uğrarız. Gitmeye karar verdik. Şirinevler diye bir köye yaklaştık. Onun yakınında böyle mescit gibi, anıt gibi bir şey bulduk. Merdivenle Kız Kulesi gibi çıkılıyor.
Demirli.
Ne abi burası?
Herhalde bir türbe ya.
Türbe mi? Neyse dur bir bakalım. Kapısı kapalı mı?
Demirli kapısı.
Allah Allah.
İyi bir şeymiş ama.
Böyle bir yer var.
Kapısı demirli bir türbe arkadaşlar. Ne yazıyor içeride siz göremeyebilirsiniz. Ben şöyle okuyayım. Heh, görünüyor. Seyyid Şeyh İlvan torunu Seyyid Şeyh Abdüllatif. Ruhuna Fatiha demiş. Bismillah. Aşağısı böyle çukur, yol kenarı acayip bir yer. Gündüz burayı göstermek lazım ya. Bir kayanın üstüne Seyyid Şeyh Abdüllatif Kaddesallahu sirruhu yazmış. Seyyide Aysel Burak hayratıdır. Telefon numarası da yazmışlar. Neyse gidelim. Şu karşısı da Şirin Evler diye bir mahalle. Şirin Evler diye bir mahalle ve arkasından da Yeşilli diye bir köy, belde, neyse. Yol içinden geçiyor. Vallahi herhalde bayağı bir yürüdük. Bir cami gösteriyor yol üstünde. Minaresini de şimdiden görmeye başladım. Orada bir şansımızı deneyeceğiz. Çukur bir yer. Hava biraz ısındı Allah'tan. Bir gidelim bakalım. Yeşilli'deyiz. Yeşilli bir ilçeymiş Mardin'in ama biz daha tam Yeşilli'de değiliz herhalde. Şirinevler diye bir mevki gibi bir yerdeyiz. Şurada bir cami var. Bir oraya bakalım. Caminin ön bölümünde yatıyoruz arkadaşlar. Ve bugün de nasip böyleymiş. Bayağı fazla yürüdük. Yarın sabah hayırlısıyla erkenden yola çıkarız. İnşallah daha güzel yerlerde kamp kurma fırsatı buluruz diyelim. Videonun sonuna geldik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.